Hopi, çeşitli meyvelerin ve çiçeklerin bulunduğu bir adada yaşayan bir kanguru yavrusuymuş. Adanın en maharetli kanguru yavrusu olduğu söylenirmiş. Bildiği her şeyi meraklı gözlerle annesini izleyerek öğrenmiş. Adadan topladığı şifalı çiçekleri birbiriyle karıştırarak şifa çayı yapar, meyvelerden de leziz marmelatlar üretirmiş. Yıpranan eşyaları eski bir usta edasıyla onarırmış. Hele örgü yumaklarına bayılırmış. Onlara iyilik yumakları dermiş. Yumaklarıyla rengarenk kazaklar örer, sonra da onları ihtiyacı olan hayvanlara hediye edermiş. Günlerden bir gün evdeki şifa çiçekleri ve marmelatlar tükenmiş. Hopi çok sevdiği cepli pantolonunu ayağına geçirmiş. Ceplerini de yolda giderken yemek için yiyecek şeylerle doldurmuş ve çıkmış adada bitki avına. Onun için cepleri birer çanta gibiymiş. Ağırlaşan cepleriyle zıplayarak yürümeye çalışmak çok hoşuna gidiyormuş. Hopi adanın ağaçlık alanına doğru yürümeye başlamış. Yürüdükçe bir bakmış ki ağaçların dallarında çürümüş meyveler sallanıyormuş. Çiçeklere dönmüş yüzünü, hepsi kupkuru kurumuş kalmış. Adanın her yerini kötü kokular kaplamış. "Neler oluyor?" diyerek endişeyle etrafa bakınmaya başlamış. O esnada geyik görmüş Hopi'yi. "Hemen," demiş, "dönmelisin geri. Kötüler geçti buradan. Çürüdü meyveler, soldu çiçekler." Hopi hemen söze atılmış. "Bulmalıyım taze meyveler, güzel kokulu çiçekler," demiş. Geyiğin cevabı gecikmemiş. "O halde iyilikler yayılmalı," demiş yavrusunun başını okşarken. Hopi geyiğin ne söylemek istediğini tam olarak anlayamamış. Bunun üzerine biraz düşünmüş. Sonra birden sevinçle zıplayarak "Buldum!" demiş. İyilik yaptığında annesinin ona söylediği söz aklına gelivermiş. İyilikler yapılınca kötülükler silinir gider yavrum.
Hopi vakit kaybetmeden işe koyulmuş. Adada iyilik yapacak birilerini bulma umuduyla yürümeye başlamış. Çok geçmeden fındık ocağının dibinde iç çekerek oflayan bir sincap görmüş. "Nedir seni oflatan şey?" diye sormuş. "Fındıklarım çürüdü," diye yanıtlamış sincap. "Olsa da yesem hapur hupur." "Üzülme," demiş iyi yürekli Hopi. "Al bunları, doyur karnını," diyerek cebindeki fındıklardan sincaba uzatmış. Sincapın oflaması kesilmiş. İndirmiş fındıkların birazını mideye. "Çok lezzetli, çok teşekkürler," demiş ve kalan fındıkları daha sonra yemek için toprağın altına saklamış. Hopi'nin içi sımsıcak olmuş. Tıpkı iyilik yumaklarıyla ördüğü kazakları giydiğindeki gibi. Sincap'ın yanından ayrılırken ona yaptığı iyilikten bir yumak yapmış, atmış cebine. "Canım iyilik yumaklarım," diyerek neşeyle yoluna devam etmiş. Yolda ilerlerken evinin bahçesinde oturmuş hüngür hüngür ağlayan bir tavşan görmüş. "Nedir seni ağlatan şey?" diye sormuş. "Evimin çatısı çöktü," diye cevap vermiş tavşan. "Yağmur suları içeri dolar şapur şupur." "Üzülme," demiş Hopi. "Birlikte onarırız," diyerek sıvamış kollarını, almış tavşanı da yanına, başlamışlar çatıyı tamir etmeye. Çatı onarıldıkça tavşanın ağlaması kesilmiş. Evine şöyle bir bakmış. "Eskisinden de sağlam oldu, çok teşekkürler," demiş ve sevinçle evine girmiş. Hopi'nin yüzü daha da gülmüş. Tavşana yaptığı iyilikten bir yumak yapmış, atmış cebine. "Canım iyilik yumaklarım," demiş ve büyük bir mutlulukla yoluna devam etmiş. Epeyce yürüdükten sonra biraz dinlenmek istemiş, bir taşın üzerine oturmuş. Derken karşısındaki çadırdan bir takım sesler geldiğini işitmiş. "Sesimi duyan var mı?"
Hopi hızla çadıra doğru yürümüş, çadırın kapısına gelince istemiş müsaade, girmiş içeri. Sedirde acıyla inleyen kirpinin yanına yaklaşıp "Nedir acını dindirecek şey?" diye sormuş usulca. "Çok hastayım," demiş kirpi. "Sıcak bir şeyler olsa da içsem hüpür hüpür." "Üzülme," demiş Hopi. "Şimdi hazırlarım şifalı çayını," diyerek kapmış çaydanlığı, eklemiş cebindeki meyvelerden, kaynatmış bir güzel şifa çayını. Dumanı üstünde tüten çayı yavaşça içmeye başlayan kirpinin inlemesi kesilmiş. "Oh, mis gibi, çok teşekkürler," demiş ve çayını yudumlamaya devam etmiş. Hopi'nin içi huzurla dolmuş. Kirpiye yaptığı iyilikten bir yumak yapmış, atmış cebine. "Canım iyilik yumaklarım," demiş ve huzurla yoluna devam etmiş. Gölün kenarından geçerken nilüfer yapraklarının üzerinde sevinç fırakları atan kurbağaları görmüş. Açıkçası bu duruma biraz şaşırmış. Çünkü sabahtan beri adada gördüğü tek neşeli hayvan onlarmış. Yaklaşmış iyice gölün kenarına. "Nedir sizi bu kadar neşelendiren şey?" diye seslenmiş kurbağalara. "Mavi evdeki yaşlı kurbağa aç kalmayacak," demiş kurbağalardan biri. "Ona bir kış yetecek sinek topladık." Hopi'nin gözleri bir yıldız kadar parlamış. "Ne kadar güzel! Çok teşekkürler," demiş kurbağalar hep bir ağızdan. "Biraz daha sinek toplayalım," deyip başlamışlar yeniden sinek avlamaya. Hopi bir an duraksamış. Mavi evdeki kurbağayı hatırlamış. Yıllar önce karşılaşmıştı onunla. Hopi'nin ayağına diken batmıştı uzunca. O acıdan inlerken kurbağa çıkmış mavi evinden, koşmuş onun yardımına. Getirmiş bir cımbız, dikkatle çıkarmış Hopi'nin ayağındaki dikeni. O da Hopi gibi iyi yürekli bir hayvanmış. "Mavi evdeki kurbağanın yaptığı iyilik döndü, dolaştı, kendisine ulaştı," Demiş Hopi buğulu gözlerle bakarak ve eklemiş: İyilik gerçekten yayılan ve hiç kaybolmayan bir şeymiş. Adayı dolaştıkça iyilik yumaklarıyla dolup taşmış Hopi'nin cepleri. O iyilik yaptıkça ağaçlardaki çürüyen meyvelerin yerini taze meyveler almaya, çiçekler de eski canlılığına kavuşmaya başlamış. Gözlerine inanamamış Hopi. "Bu bir mucize!" demiş coşkulu bir sesle. Ve artık eve dönüş vakti gelmiş. Yeniden hayata dönen meyve ve çiçeklerden toplamış, ceplerine doldurmuş. Ağırlaşan cepleriyle zıplayarak yürüyerek evinin yolunu tutmuş. Şarkısı da ona eşlik ediyormuş. Cepler boş kalmamalı, iyilik yumaklarıyla doldurmalı. Kötülüğü kovmalı, adamız mis gibi kokmalı. Hopi'nin ceplerini doldurduğu iyilik yumaklarına ne oldu dersin? Bütün yumaklarla annesiyle birlikte rengarenk kazaklar örmüşler. Önce mavi evdeki yaşlı kurbağaya, sonra adadaki ihtiyaç sahiplerine hediye etmişler. Böylece herkesin kalbi Hopi'ninki gibi sımsıcak olmuş.